Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi cümlemizin üzerine olsun. Değerli arkadaşlar, fıkıh kitabı ders okumaları derslerinden bir başka ders ile bir aradayız. Bugünkü konumuz kullanılması caiz olan ve kullanılması caiz olmayan kab ve eşyalar hakkındadır. Faslun ve yahrumu haramdır, yani caiz değildir. İsti'malu evani zehebi vel fiddati, altın ve gümüş kabların kullanımı. Avani kelimesi aniyetün kelimesinin çoğulu olup kab anlamındadır. İlla ancak haram değildir. Lid darureti, daruret için kullanılması, yani altın veya gümüşün kullanılması için bir mazeret varsa, bir zorunluluk varsa o zaman altın ve gümüş kabların kullanımı caizdir. Ve ittihazuha, aynı şekilde altın ve gümüş kabları kullanmaksızın elinde bulundurması, alması da caiz değildir. Velev inaen sagiren, her ne kadar elde edindiği, aldığı ya da kullandığı kap küçük de olsa caiz değildir. Kemukhiletin sürme fırçası gibi küçük olsa da. Ve mâ dubbibe bizzehebi, aynı şekilde altın ile yamalamış olan kabın ve eşyanın da kullanımı haramdır, caiz değildir. Ve lâ yahrumu, haram değildir. Mâ dubbibe bil fiddati, gümüş ile yamalanmış olan kab ve eşyanın kullanımı. İlla ancak dabbeten kebireten lizzineti, büyük bir yama ile yamalanmış ve bu yamalama da zinet için, güzellik, süs için ise o zaman o eşyanın kullanılması, istimal edilmesi caiz değildir, haramdır. Ve yahillul mumevvehu bihima, altın ve gümüşle kaplanılmış olan eşyanın, kabın kullanılması veya kullanılmadan elde edilip alınması caizdir. Ne zaman caizdir? İn lem yahsul minhu şey'un, şayet o kaplamadan bir şey hasıl olmazsa, bir şey meydana gelmezse, bil ardi alen nari, ateşe sunma, ateşe arz etme sonucunda. Yani altın ve gümüşle kaplanılmış olan o eşyayı ateşe sunduğumuz zaman o kaplama erir ve ondan bir şey hasıl olursa o zaman caiz değildir. Eğer bir şey hasıl olmayacak, erimeyecek kadar az ise o zaman o eşyanın kullanımı caizdir. Faslun, bu fasıl misvak kullanmanın fazileti hakkındadır.
Yusennu sivaku, misvak kullanmak sünnettir. Fi kulli halin, her halükarda, her durumda. Ve yeteekkedu lil vudu'i, abdest almaya niyet eden kişi için müekket sünnettir. Yani bu durumda kullanılması daha da hayırlıdır. Ve salati, ve namaz kılmaya niyet eden kişi için. Likulli ihramın, her ihram tekbiri için, yani kılınacak olan namaz sünnet olsun, farz olsun fark etmeksizin namaza duran kişinin misvak kullanması müekket sünnettir, çok hayırlıdır. Ve iradeti kıraatil Kur'ani, Kur'an okumayı irade ettiği, istediği vakit kullanması. Vel hadisi, hadis okumayı istediğinde, ve zikri, zikir yapmayı irade ettiğinde, ve isfiraril esnani, dişlerin sararması durumunda, ve duhulil beyti, eve girmek istediğinde, kendi evi olsun, başkasının evi olsun, durum aynıdır. Aynı şekilde faziletlidir. Vel kıyami ilen nevmi, uykudan uyandığında, ve iradeti nevmi, ve uyumak istediğinde. Bütün bu durumlarda misvak kullanmak daha da hayırlıdır. Ve likulli halin yetegayyeru fihil femmu, ve ağızda rengin, tadın ve kokunun değiştiği bütün hallerde misvak kullanmak çok hayırlıdır. Ve yukrahu lis-saimi, oruçlu iken misvak kullanmak mekruhtur. Ba'de zevali, zeval vaktinden sonra, yani güneşin tepe noktasından batıya doğru meylolunduktan sonra oruçlunun misvak kullanması mekruhtur. Misvak ne ile yapılır? Ve yahsulu bi kulli haşinin, pürüzlü olan bütün temiz eşyalarla misvak yapılabilir, onun sevabı hasıl olur. La usbu'ihi, parmağıyla misvak yapmak olmaz. Onunla sevap hasıl olmaz. Yani kendi parmağıyla dişlerini ve ağzını temizlese misvak kullanmış kabul edilmez ve sevabı da kendisi için hasıl olmaz. Vel eraku evla. Erak dallarından misvak yapılan bir ağaç türüdür. Erak ağacı olarak da anılır. Bu erak ağacının dallarından yapılan misvaklarla sivak yapmak, ağız ve dişleri temizlemek daha evladır, daha faziletlidir. Sümme nehlu, daha sonra hurma ağacından yapılan misvakı kullanmak daha evladır. Ve yustehabbu, hayırlıdır, müstehaptır. En yüstake, sivak yapılması biyabisin, kuru bir misvakla, nüddiye bilmai, su ile ıslatılmış ve nemlendirilmiş olan kuru bir misvakla sivak yapmak müstehaptır.
Ve en yestâke ardan, ağzı genişlemesine temizleyip sivak yapmak müstehaptır. İlla fil lisani, ancak dilde hariç, onu uzunlamasına temizlemek daha evladır. Ve en yeddehine gıbben, ara sıra zaman zaman saçını yağlamak müstehaptır. Gıbben kelimesi zaman zaman, ara sıra anlamını ifade eder. Ve yektehile, gözlere sürme çekmek de müstehaptır. Vitren, tekli olarak, selasen selasen, üçer üçer, yani her iki gözüne tekli olarak üçer defa sürme çekmek de müstehaptır, hayırlıdır. Ve yakussa şaribe, bıyıkları kısaltmak müstehaptır. Ve yukallime zufra, ve tırnakları da kesmek, kısaltmak da müstehaptır. Ve yentifel ibta, ve koltuk altı kılları yolmak müstehaptır. Şayet buna güç yetirirse, buna güç yetiremezse onları tıraş ederek kesmekle de sünnet hasıl olur. Ve yuzilu şa'rel aneti, kasık kıllarını gidermesi ve tıraş etmesi müstehaptır. Ve yuserrihel lihyete, sakalı salı vermesi, kesmeyi bırakması müstehaptır. Ve yahdibe şeybe, beyaz kılları boyamak, bihumratin kırmızıyla, ev sufratin ya da sarıyla boyamak müstehaptır, sünnettir. Vel mutezevvicetu yedeyha, evli kadın da her iki elini ve ricleyha ve her iki ayağını bil hinai kına ile boyaması müstehaptır, sünnettir. Şayet kocası bundan hoşlanıyorsa bunu yapması müstehaptır. Ve yukrahu el kaza'u, saçın bir kısmını kesip bir kısmını bırakması mekruhtur. Ve netfu şeybi, beyaz kılları kökünden kaldırmak, yolmak mekruhtur. Ve netful lihyeti, sakalı yolması, sakaldaki kılları kökünden kaldırması mekruhtur. Vel meşyu fi ne'lin vahidin, ve tek bir ayakkabı giyerek böylece yürümek de mekruhtur. Vel intialu kaimen, ayakta ayakkabıyı ayağına giymek de mekruhtur. Çünkü ayaktayken ayakkabı giyen şahsın düşmesinden korkulur. Değerli arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada sona ermiştir. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Derslerden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.